Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar, gökyüzü bu hafta sürpriz projelerle karşı karşıya kalıp meslek hayatınızda yıldızınızın parlayacağı enerjilere dikkat çekmekte. Yeter ki kendinize güvenerek hareket edin. Kendinizi ifade ederken yeteneklerinizi yok saymayın. Gururunuz veya çekimserliğiniz işle ilgili noktalarda sınavınız ve başarısızlığınız olmasın. Şimdi kendinize güvenme zamanı. Bu hafta işbirliklerine açık olmak, işinizle ilgili doğru bildiklerinizi savunmak, emin olun takdir görmeyi ve yükselişi beraberinde getirecektir. Hafta boyunca evle ilgili konularda ise huzursuzluklar söz konusu olabilir. Yakınlarınızla iletişim kurmakta yanlış anlaşılabilir. Sürekli ben merkezli hareket edip sizi suçlar tavırlarına tepkisiz kalmakta zorlanabilirsiniz. Tepkinizi verin ama ölçülü ve kırıcı olmamak kaydıyla. Bu hafta finansal konularda ise riskli alım satımlardan, spekülasyonlardan uzak durmanız adına gökyüzü uyarıyor sizleri. Sağlığınızla ilgili konularda ise hafta boyunca bedeniniz ödem tutabilir. Buna bağlı rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz. Tuz ve şeker dengesini ayarlamak ve bedeninizi rahatlatacak bir sporla ilgilenmek faydanıza olacaktır. Özel yaşamınızda ise gökyüzü hafta boyunca radikal kararlar almamanız adına uyarıyor sizleri.